Şu anda Para Gönder uygulamasını nasıl kolayca indirebileceğinizi izliyorsunuz. Uygulamayı indirmek için Para Gönder yazıp kırk dört yirmi beşe S M S gönderin. Telefonunuza gelecek S M S'te yer alan linke tıkladığınızda uygulamayı ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Para Gönder uygulamasının kullanım koşullarını okuyup kabul ettikten sonra aktivasyon işlemini bir kez yapmanız yeterlidir. İki şekilde aktivasyon yapabilirsiniz. Sadece hesabınızdan para göndermek istiyorsanız, sadece hesabımdanı seçin, Para Gönder uygulamasıyla gönderebileceğiniz günlük üst limiti belirleyip devama basın. Neokart numaranızın son dört hanesini ve Neokart şifrenizi girin. Bilgilerinizi kontrol edip onaya basın. Bilgilerinizi onayladıktan sonra gelen mesajda değişiklik yapmadan göndere basın. Gönderim işlemi tamamlandıktan sonra size kısa mesajla bilgilendirme yapılacaktır. Hem hesabınızdan hem de kredi kartınızdan para göndermek istiyorsanız, hesabımdan ve kredi kartımdanı seçin, Para Gönder uygulamasıyla gönderebileceğiniz günlük üst limiti belirleyip devama basın. Kredi kart numaranızın son dört hanesini ve kart şifrenizi girin, bilgilerinizi kontrol edip onaya basın. Gönderim işlemi tamamlandıktan sonra size kısa mesajla bilgilendirme yapılacaktır.